Saygıdeğer arkadaşlar merhaba. 3. sezonda da fırtınalar estiren efsane yapım Kan Çiçekleri yeni sezon dizi oyuncularının haftalık kazançlarını sizlere özel olarak araştırdık. İyi seyirler. Saadet Cemaş, dizide Tuğba karakterine hayat veren yetenekli oyuncu haftalık 35 bin lira kazanmaktadır. Tarık Karabey'i canlandıran Mert Demirci haftalık 50 bin Türk lirası kazanıyor. Berfin Karabey karakteriyle izleyici karşısına çıkan İlsu Demirci haftalık 35 bin Türk lirası kazanmakta. Nalan Örgüt, dizinin Azade Sultanı haftalık 40 bin Türk lirası kazanmakta. Yılmaz Ulutaş, dizinin Hasan Ağası haftalık 35 bin Türk lirası kazanıyor. Tuğba Balkır, başarılı oyuncu haftalık 30 bin Türk lirası kazanmakta. Burak Aydemir, dizinin Akif Komiseri haftalık 30 bin Türk lirası kazanç elde ediyor. Erol Yavan, dizide Kudret Karabey karakterine hayat veren usta oyuncu haftalık 45 bin Türk lirası kazanmakta. Barış Baktaş, dizinin erkek başrol oyuncusu haftalık 80 bin Türk lirası kazanmakta. Yağmuryüksel, dizinin kadın başrol oyuncusu haftalık 80 bin Türk lirası kazanıyor. Peki sizce oyuncular bu kazançları hak ediyor mu? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.